Merhaba Belgo Türk. Ben Maskeli Adam. Aslında gerçek ismim o değil. Ama sen bana o ismi taktın. O zaman öyle devam edelim. <laughs> Seni çok yakından takip ediyoruz. Gördük ki peşimizi bırakacakmışsın. <laughs> Ama bize sordun mu biz senin peşini bırakacak mıyız? <laughs> Birçok suratımızı gördün. Çığlık, Momo, Rahibe, Mütant, Noel Baba ve kızı, Rahibe'nin kardeşi ve en son gördüğün örümcek adam oldu. <laughs> Fakat görmediğin daha birçok surat var. Sayısını ben bile bilmiyorum. Onu bilen tek kişi <laughs> belki bir gün öğrenirsin. <laughs> Tabii sen bizim kim olduğumuzdan hiçbir fikrin yok. Sana küçük bir ipucu vereceğiz. Biz <laughs> bin bir suratız. <laughs> Aramızda kötü olanlar gibi çok kötüleri de var. <laughs> Hatırlıyor musun? Evine gelen son kutuyu. İçindeki mektubu okudun. Ama her şeyin başladığı yere hala gelmedin gece 3'te. Korkuyor musun? <laughs> Şimdilik sana söylemek istediklerimiz bu kadar. Çok yakında yeniden görüşeceğiz.